Bodrum Belediyesi çevreye duyarlı belediyecilik anlayışı kapsamında sürdürülebilirlik ve geri dönüşüm çalışmalarını artırarak devam ettiriyor. Temizlik İşleri Müdürlüğü ekipleri hurdaya ayrılacak malzemeleri yeniden değerlendirip kullanılabilir hale getirerek hem çevrenin korunmasına hem de belediye bütçesine önemli katkı sağlıyor. Belediye ekipleri geri dönüşüm çalışmaları kapsamında kullanılmaz durumda olan birçok malzemeyi onarıp tekrar hizmete sunarken tamamen hurdaya çıkan materyalleri ise ayrıştırarak geri dönüşüm zincirine kazandırıyor. Böylece atık miktarı azaltılırken kaynakların daha verimli kullanılması hedefleniyor. Yürütülen çalışmalarla birlikte hem çevresel sürdürülebilirlik güçlendiriliyor hem de ekonomik tasarruf sağlanıyor. Bodrum Belediyesi sıfır atık vizyonu doğrultusunda kent genelinde geri dönüşüm uygulamalarını yaygınlaştırmayı sürdüreceğini belirtiyor.